Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyiflerinizde. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu Brawl Stars videosunda arkadaşlar yeni sezona geçmiş bulunmaktayız. Ee, Savaş Arenası modu geldi. İki kat kupa gelecek ve yok yakında gelecek olan Brawl Arenası mücadelesi gelecek. Brawl Savaş Arenası şöyle. League of Legends'ı hatırlarsanız o aynı birebir onun şeyiydi. O aklınıza gelir. Bu onun benzeri olmuş. Artı ücretsiz kostüm mücadelesi de arkadaşlar şöyle göstereyim. Full savaş arenası olarak şu geliyor. üç tane de yenilme hakkınız var. Şimdi video dışı da video dışı dediğim video öncesinde şeyi de açtım bu arada. Kaze'yi de açmış bulunmaktayım. Leon ve Oli, Oli'deki ustalıklarındaki ödüllerinde kredi almayı unutunca aklıma geldi. Ben de şey yapayım dedim.
A little wind, a little chaos.
Kaze'yi de bir tane de şey de yaptım. Ee, oradaki vardı ya Brawl Pass'teki yüz krediyi de birlikte şeyi de Kaze'yi de açmış bulunmaktayım arkadaşlar. Hem iki şeyi de var. Ninja versiyonu var, bir de normali de var. Aks basınca herhalde şeyi yapılabiliyor, değişiklik oluyor. Yükseltelim, ne kadar yükseliyorsa onu şöyle iki tane aks alayım ben.
A little fun.
Yani ne kadar yükseltebiliyorsam onları şey yapacağım ya.
Forgive my intrusion.
dokuz seviyeye yükseltebildim.
I mean no harm.
Ee, bahşiş dahil var. Bir de ileri teknikler var. İki savaşçı özelliği arasında geçiş de yapılabiliyor bu arada Kaze.
Oshiroi on point.
Bu arada mücadeleye girmeyeceğim. Onu başka bir videoda şey yapacağım. Burada nasıl desem yine star hediyeleri biriktireceğim. Şey her zaman olduğu gibi. Şimdi maçlarımıza geçelim. Burada da şimdi rakip düşman üssünü yok etmek lazım.
Not rude company.
Aks basarak şey yapabiliyoruz. Buradaki değiştirebiliyoruz. Lan ileri mi atılıyordu? Ha, ileri atılıyor.
I insist. No need to apologize.
Aynen aynen ileri atılıyor.
A gentle step toward
Tamam. Süperi de bu şekildeymiş arkadaşlar.
You will regret.
Aks basınca şey yapıyor oluyor bu arada. İki kere bir şey yapabiliyor. Hem ninja olarak şey yapabiliyorsunuz hem de nişancı olarak da şey yapabiliyorsunuz. Aa bu arada bunlar can basıyormuş ha. Lan ölüyorum.
I strike, you fall. Simple.
I expected words, not heroes.
İkinci form bence iyi, güzel gibi duruyor şahsen.
Too slow, too weak.
Ama hasar vermiyor ya.
Not me.
İki kişi indirdim güzel.
You are the falling leaf. You got me. Well played.
Ha, burada olay şöyle. Buradaki şeylere hasar vereceksiniz.
My.
O şekilde ilerleyecek.
Today, a gentle step forward.
O herhalde kendi base'in, base'den herhalde ya. Şarj bitiyor.
I struggle for slight beauty.
Lan ölüyorum.
Oh dear, was I too much?
Hem buradaki bu normal olan süperi de hem hasar da veriyor bu.
Little Not.
Tamam. Ha, seviyeyle birlikte şey de artıyormuş. Hasar da artıyor bu arada. İyi kuleyi, iki kuleyi indirdik. Ya muhtemelen süre bitene kadar üç kuleyi indiren kazanıyor arkadaşlar.
The lotus blooms.
Yani buradaki ana kuleyi indirmek lazım ama buradaki ana kule de bayağı can götürüyormuş be ya.
Unbecoming. Fleeting like
Seviyem şey oldu, sıfırlandı.
Oshiroi on point.
Hem ninja modunda da daha fazla hasar veriyormuş ha.
A most elegant conclusion.
Aks basalım da
Is this really your best?
ileri atılıyor ama hasar ver, ileri atılırken de hasar verse güzel olur aslında bakılırsa.
You are the falling leaves. You're making this fun.
Güzel. Bu arada şöyle ben şeyi de yeni görüyorum. Ee, burada da yeni şey varmış. Ben de pek şey yapamadım ama on altı kupa verdi şeyle birlikte.
Blooms.
Güzel. Şey görevinin de vardı. Hasar görevi de vardı. Onu da tekte yapmış olduk. Ee, iki maç atıp şey yapacağım ya. Çünkü e, Brawl arenası tahminimden bile uzun sürebiliyormuş. Onu daha görmüş olduk.
Forgive my intrusion.
Yani sekiz dakikalık abi. Hem sekiz dakikalık olduğu için de Video da çok uzun olsun da istemiyorum.
You wrinkled my kimono. I must
Ya lanet olsun. Şimdi tekrardan söyle, tekrardan anlatıyorum.
Raise on my every move.
Şu ilk iki kuleyi yok etmeliyiz. Ondan sonra ana kuleyi yok eden takım kazanıyor.
Oh my, excellent move. You wrong.
Hem seviye atlayınca da şeyde, ya yüklerdeki gibi düşünün. Hasarı da canı da artıyormuş. Yani bu şey dolunca, şu altıgen gibi olan var ya, o dolunca hem şeyi de artıyor.
My freedom must endure.
Hasarı da artıyor şeydeki gibi, yüklerdeki gibi.
Fade like a whisper.
Aa, ne yaptım ya?
Fan out, everyone.
He, burada şey var, Gao var. Ha, onu, onu değinecektim ben. Burada şey yapak, bu şey o pinle birlikte şey oluyor, kullanılabiliyor arkadaşlar.
Oh no.
Bunlar yeni pin sanki ya. Burada şey var, sağ, sol ve orta mid derler ya. Şey sağ, sol ve şey olması bence güzel oldu ya.
Sword. No need to apologize. No worries.
Ne dürüst olmak gerekirse.
I'll recover quickly.
Yani birebir şey yapmak gibi oluyor. Rakip adamlara iş, işaret vermek gibi oluyor.
My rude company today.
Orası güzel oldu ya. Aa, ortada robotlar var.
I struggle, but my freedom must endure.
İki kuleyi hallettik.
I
Ama dur, biz de bir şey yapmışız. Biz de bayağı az şey yapmışız. Gerçi rakibin daha şeyi yok etmesi gerekir. Ana kuleyi yok etmesi gerekir. Evet, aks basınca şey yapabiliyorsunuz. Kazayla. Sonraki, ya ikinci formunu geçebiliyorsunuz.
This is hardly worth my effort. That was your big move?
Azar azar hasar veriyor ama yine de çok vuruyor. Şöyle bir ulti.
You wrinkled my kimono. I will cherish fade like a Whisper the secret.
Tamam, buradan
Oshiroi on point.
otuz saniye sonra o şey çıkacak. O Kaiju boss var ya. Şey hatırlarsanız o şeyde. Ee, şehir süper şehir saldırısındaki boss hatırlarsınız.
I struggle, but my beauty must endure. A gentle
O da önceden şey oldu, şimdi o da döndü.
My sugar and spice.
Bakalım onunla şey yapacağız. Onunla savaşacağız. Heh, Kaiju. Aynen, ben de ondan bahsediyordum zaten, Kaiju.
But my beauty must endure.
Hem Kaiju'yu yok edince daha da çok güçleniyormuşuz bu arada.
I will cherish this moment. What?
Aynı şey gibi, yük gibi, ne yalan söyleyeyim.
I insist. No need to apologize.
Güzel. Pini de bu şekildeymiş arkadaşlar Kaze'nin. Evet. Tekrar oyuna var da şeyde, onu da video dışı yaparım ya da belki yayın açarsam o şekil yaparım. beş yüz mücevher güzel. Şimdi son maçımıza geçelim. Son maçımıza geçelim. üç maç atacaktım zaten. Çünkü bu mod uzun sürebiliyor. Şeyden ötürü bu yüzden de birkaç maç yap, yani üç maç atsam yeterli oluyor.
Oshiroi on point.
Çok da videoyu uzatmak da istemiyorum. Bu videoda hem bu şey modunu da deniyoruz.
I simply must go.
Bir de şey de denemiş oluyoruz. Kaze'yi de denemiş oluyoruz arkadaşlar. Video öncesi zaten şey açmıştım.
Forgive my intrusion.
Kaze'yi açmıştım arkadaşlar.
I mean no harm. You fight like we. You wrinkled my kimono.
Can basayım da o şekilde şey yaparız. Hem Kaiju spawn olduğunda yok edersek daha güçleniyor. Daha da güçleniyoruz bu arada.
My spirit, I simply must go. My, such rude company today. I insist. No need to apologize.
Tamam. Tamam, iki kuleyi indirdik.
Be a gentle lesson.
Şimdi biraz daha şey yapalım ki seviye artalım ki seviye de zaten güçlen, daha da güçlendiriyor zaten, onu görmüştük.
I struggle, but my beauty must endure. You're still a winner inside.
He, buradaki alan zaten şeydeki hatırlarsanız aynı şeyin şey menzili gibi çok hasar veriyor.
I simply must go.
Graceful entrance. I do not permit.
İyi, kaz güzel kazandık. Bir defa biz yıldız oyuncu olamadık ama olsun, sıkıntı yok. Buradan Star Hediyesini açabileceğiz şey oldu, üç maç kazanma ödülü olarak. Ee, bu videoda şeyi denedik, kazıyı denedik, artı savaş arenası modunu da görmüş olduk. Umarım siz bu modu nasıl buldunuz? Onu da videonun alttaki yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Artı bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bu videoyu bayramın birinci gününde izlediğinizi de hatırlatmak istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda iki tane video var. Önceki iki videoya bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.